Ben ölürsem kara kutumu bulamayacaklar. Ne bir aşk zarafeti, ne bir hayal tabiri. Küçücük ömrüm hep rüzgar gülleri gibi kokacak. Derman İskender Över'in hayattayken yazdığı bu dizeler, bilemiyorum gerçekten de rüzgar gülleri onun için onun arzuladığı kokuları etrafa salıyor mu? Ama onun dizeleri bizim içimizde, aklımızda, kalbimizde daha uzun bir süre yer edecek gibi duruyor. Küçük İskender bin dokuz yüz altmış dört İstanbul doğumlu. Kabataş Erkek Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne gitti ve beşinci sınıfta oradan ayrıldı. Sonra başka bir bölüm okumak istedi. Sosyoloji okudu ama üçüncü sınıfta oradan da ayrıldı. Oldukça aykırı bir kişiliği, aykırı bir tutumu, aykırı bir yazım tarzı da var Küçük İskender'in. Belki onun edebiyat dünyamızda ve hayatımızda yer edinmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de bu herkese ters düşen ya da herkese aykırı düşen bu tutum idi diyebiliriz. Tercih ettiği hayat, tercih ettiği yazma biçimi, tercih ettiği konular ve cinsel seçimi onu hayatımızda çok farklı bir yere koyuyor. Belki de o kendisi böyle istedi. Edebiyatımızda gerçekten çok farklı bir noktada, kimseye benzemiyor. Başlangıçta edebiyatımızın önemli şairlerinden şiirlerinde esintiler bulsak da zaman içerisinde kendi yolunu, kendi özgün yolunu bulmuş bir şairden söz ediyoruz. altmış dörtte doğdu, iki bin on dokuz Temmuz ayında aramızdan ayrıldı. Ayrılma sebebi kanserdi. Bu hayatta denemedik hiçbir şey bırakmayan bir şairdir Küçük İskender. Ve her denemesinde başarısız olsa bile hep kendi yolunu bulmaya, kendi yolunda ilerlemeye çalışmış bir şairden söz ediyorum. O şiirde dizelerle, sözcüklerle, düz yazıda cümlelerle adeta dans eden bir şair. Şiirleri gerçekten de bazı şiirleri okumak için cesaret ister.
Düz yazıları ise sizi her yere götürebilir. Bu derece olgun, bu derece dolu dolu yazan sanatçı bizim edebiyatımızda çok fazla yok. Varsa bile bu kademeye bu yaşta erişmiş değil. Çok erken yaşta kitaplarla tanışıyor. Erken yaşta kitaplarla tanışması artık onun okumaya, yazmaya merakını kamçılıyor. Hatta daha on yaşındayken yazdığı bir dosyayı Ülkü Tamer'e götürüyor. Ülkü Tamer de ona çevreni, aileni, anneni, babanı, yani bildiğin şeyleri yaz diyor. Onda bir hayal kırıklığı yaşatsa da bu durum ama vazgeçmiyor, denemeye devam ediyor. Küçük İskender filmlerde de oynamış birisi. Fanzinler yazmış, tiyatrolar yazmış, senaryolarla uğraşmış. Yani edebiyatın her alanında kalem oynatmış birisi. Dolayısıyla Küçük İskender çok yönlü bir şair. Biz çok yönlü bir şairden, hatta şair demeyelim ona, biz sanatçı diyelim. Çok yönlü bir sanatçıdan bahsediyoruz. Onun kitaplarını okuduğunuzda biraz duruyorsunuz. Eğer yeterli bilgiye sahip değilseniz gerçekten de bazı şeyleri araştırıp öyle okumak zorunda kalıyorsunuz. Bunu nasıl böyle ifade etmiş, bunu nasıl bu kadar güzel söyleyebilmiş diye düşünmeden edemiyorsunuz. Küçük İskender hakkında söylenecek çok şey var. Şiirlerinde o gerçekten de birçok kimsenin dile getirmediği konuları dile getirmiştir. Marjinal bir hayatı vardır ve tercih de kendisinindir. Bu tercihten dolayı toplumun bazı kesimlerinin ona yaklaşımı farklı olmuştur ama o bildiği doğrudan şaşmamıştır. Şiirimizde bir zirve nokta olmayı bilmiştir. Ve bizim edebiyatımızda çok önemli ödülleri almıştır. Yani işte bir Melih Cevdet Anday ödülü, bir Erdal Öz ödülü ve bu ödüllerin gerekçelerine baktığınızda gerçekten de Küçük İskender'in şiirimize ve şiir dilimize, hatta edebiyat geleneğimize çok önemli katkılarından dolayı bu ödüllerin verildiğini görüyoruz. Dediğim gibi uzun süre yaşamamış. Yani tam olarak söylersek belki elli yedi yıl diyebiliriz. Ama bu küçük e, ömre diyelim çok şey sığdırmasını bilmiştir. Denemediği şey kalmamıştır dedim ya, yani işte Barmenlik de yapmıştır, kartpostal satıcılığı da yapmıştır. İşte bugün bildiğimiz çok ünlü müzisyenlere şarkı yazarlığı da yapmıştır. Bugün tanıdığımız o meşhur sanatçılarla da bir araya da gelmiştir. Dünyada birçok yere de şiir performansı e, sergilemek için gitmiştir. Yani e, genç yaşında dünyadaki şiir hareketlerine ben de buradayım demeyi bilmiştir. Dünyanın birçok yerinde şiirle ilgili önemli ne varsa Küçük İskender'i orada görmek mümkün. Adının başında küçük var ama sanatı büyük bir şair, yazar, sanatçı diyelim Küçük İskender için. Ben bugün size şiirlerinden ziyade düz yazılarından bahsedeceğim. Ve e, aslında elimde bir kitabı var. Çok da güzel bir kitap. Onu da size önereceğim. Başka kitapları da var tabii ki, onları da okuyabilirsiniz. Ama her şey ayrı yazılır. Gerçekten de ayrı bir yere konması gereken bir kitap. Küçük İskender'in bu tip yazıları, yani böyle denemeyle anlatı arasında gidip gelen yazıları var. Bunlara işte deneme de deniyor, anlatı da deniyor. Fakat kendisinin bir tanımlaması var. O diyor ki bana kalırsa bu metinlere biz özgür metinler diyebiliriz. Neden özgür metinler diyor? Onu da belki bir parça açıklamam gerekiyor. Çünkü gerçekten de bir kalıba sığmıyor. Yani standart denemenin kalıbına, standart anlatının ya da ne bileyim bir başka hikayenin vesairenin kalıbına sığmıyor. Çok daha zengin özelliklere sahip metinler. Evet, her şey ayrı yazılır. İşte bu kitap. Her şey ayrı yazılır kitabı, evet biz de deneme diyelim, denemelerden oluşuyor. Ama her denemenin gerçekten de içeriği o kadar zengin ki ve siz eğer e, bu zenginliği anlamak, kavramak istiyorsanız zaman zaman e, işte bazı kavramlara, bazı e, işte söz gruplarına, bazı kimselere, olaylara yeniden açıp bakma gereği duyuyorsunuz. Çünkü burada gerçekten de çok zengin metinler var. Anlaşılmaz metinler mi? Hayır, onu demek istemiyorum. Yani dolu dolu metinlerden söz ediyorum. Bu kitabı okumanız gerekiyor. Birçok şeyi öğreneceksiniz. Bu zaten adıyla bile size bir şey öğretiyor. Her şey ayrı yazılır derken de gerçekten de her ve şey sözcükleri ayrı yazılıyor. Bunu da belki böylece hayatınız boyunca Bir doğruyu da kendi aklınızda, kalbinizde sabitlemiş olacaksınız. Ama çok daha önemlisi Küçük İskender'in kendi hayatına, olaylara, kişilere, durumlara bakış açısını kavrayacaksınız. Ve neden Küçük İskender'in edebiyatımızda çok önemli bir yere sahip olduğunu, zirve bir noktada durduğunu da görmüş olacaksınız. Çünkü Küçük İskender adında küçük olsa da aslında büyük bir sanatçıdır. Dolayısıyla sizin de bu sanatçıyı çeşitli eserleriyle tanımanız gerekir. Şiirleri başlı başına bir sanat eseri ama e, düz yazıdan bahsettiğimiz için bu videoda size ben bu kitabı öneriyorum ve okumanızı istiyorum. Hatta bu videonun altına Küçük İskender'le ilgili bildiğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Belki de böylece Küçük İskender'i de bir anmış oluruz. Hani o şey vardır ya, kalıp söz, bir yerlerden bizi duyuyorsa, <laughs> izliyorsa evet burada ben konuşuluyorum desin isterim. Küçük İskender'le ilgili ne biliyorsanız bu videonun altına yazmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun tabii ki bu arada. Yorumlarınızı bekliyorum, özellikle Küçük İskender'le ilgili. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.